12 Aralık 2019'da ortaya çıkan yeni koronavirüs, başka pek çok ülkeye 1-2 hafta içinde bulaşmasına, ardından çok hızlı bir küresel yayılım göstermesine rağmen size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı. Bu cümleyi bu toplumun Sağlık Bakanı olmak yanında bir hekim olarak da kurmak istiyorum. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Özellikle Güney Kore'deki saha taramalarında, sonra İran'daki bulgular ve İngiltere'deki vakalarda hastalarda bir koku kaybı, koku körlüğü şikayeti bildirilmeye başladı. Burada da bu datalara bakıp acaba bir üst solunum yolu virüsü olarak bu da klasik bir burun tıkanıklığı yapıp ona bağlı bir koku kaybı mı yapıyor yoksa koronavirüse özel bir durum mu var diye bunlara bakmaya başladık. Bir takım yayınlar ortaya çıkmaya başladı. Burun siniriyle buruna ulaştığı, burundan beyne gittiği, beyindeki solunum merkezini inhibe edip hastalarda solunumu durdurması noktasında datalar oldu, ortaya çıkmaya başladı. O zaman biz dedik ki bu sadece bir üst solunum yolu enfeksiyonu veya alt solunum yolu enfeksiyonu değil, nörotrop bir virüs. Yani sinirlere afinitesi olan bir virüs. Sinirleri de tutuyor.
Bugün aldığımız yeni tedbir paketini hayata geçirmeyi kararlaştırdık. Şehirler arası seyahatler bundan böyle valilik iznine bağlanmıştır. Kamuda olduğu gibi özel sektörde de minimum personelle esnek çalışma sistemine geçilecektir. Toplu taşıma araçlarında seyrek oturma düzeni uygulanacaktır. Yurt dışı uçuşlar tamamen sona erdirilmiştir. Tüm illerimizde valilerimizin başkanlığında pandemi kurulu oluşturularak alınan tedbirlerin takibi yapılacak, gerektiğinde o şehre mahsus ilave tedbirler de yine burada kararlaştırılacaktır.
Bu tedbirlerin başta İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli gibi büyük şehirlerimiz olmak üzere 30 büyük şehrimizin tamamında titizlikle uygulanması kararı uygulamaya geçti.
Alınan önlemlerin tabii bir kısmı toplumu belki daha az etkileyen ama bir kısmı da özellikle sosyal yaşantıyı çok ciddi etkileyen önlemlerdi. Bunların içerisinde en önemlisi aslında 65 yaş ve üzerinin sokağa çıkmamasıydı. Bunun karşılığını biz yoğun bakıma yatışların ve ölüm oranlarının düşük olmasıyla aldık. Bu grup esas bu hastalıktan ağır etkilenen ve ölen grup.
İlk başta bu 65 yaş üstü en riskli olan grubunun hastalığı tam bilmediğimiz, tecrübemizin olmadığı dönemde onları içeriye almamızın da o 7,5 milyonluk nüfusu içeriye almamızın da önemli olduğunu düşünüyorum.
Burada tabii en büyük zorluk başkasına bulaştırmayla ilgili endişe oldu. Kendi yakınlarına bulaştırmayla ilgili endişe oldu.
Diğer bütün önlemler insanların temasını azaltmaya yönelikti. Bu da meyvesini verdi. 5000'in hemen biraz üzerinden 11 Nisan'dan sonra geriye doğru bir dönüş yaşadı. Bir kısmı da bunların özellikle virüsün bazı bölgelerde daha fazla, bazı bölgelerde daha az olduğu gerçeği dikkate alınarak virüsün ülke içerisinde dolaşmasını engellemek için alındı. Örneğin şehirler arası dolaşım yasağı, seyahat yasağı gibi. Bunların da ciddi faydalarını gördük.
Yüksek ateş, öksürük, halsizlik koronavirüsün en çok bilinen belirtileri ama yeni bir belirti daha eklendi. O da gözlerdeki kızarıklık.
Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri doğrultusunda ve Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde kabine toplantısında ortaya çıkan görüşler çerçevesinde uzaktan eğitimin 31 Mayıs'a kadar devam etmesi kararlaştırılmıştır.
Bu gece itibariyle ülkemizin 30 büyük şehri ile Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz. Ülkemizin tamamında daha önce 65 yaş üzerine uyguladığımız sokağa çıkma kısıtlamasını 20 yaş altı içinde getirmektir. Pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacak.
Daha sonra ölüm nedenlerindeki en problematik açının sitokin storm dediğimiz alan ve vücudun immün sisteminin yanıtının olduğu ortaya çıktı ve immün yanıtı düzenleyecek ajanların tüm dünyada ölüm oranlarını nasıl düşürdüğünü gördük. Hastalık ilk çıktığında ateş bulgusu, nefes darlığı bulgusu, kuru öksürük bulgusu vardı ve ateşi olan insanlar hep hastaneye gitmekten korkuyorlardı. Çünkü dünyada da genel kanı şuydu: eğer gerçekten hastaneye gidecek bir nedeniniz yoksa lütfen hastaneleri meşgul etmeyin. Fakat bazı hastalarda yüksek ateşte uzun süre evde takip etmenin sitokin fırtınasına yol açtığı, bu ateşi kontrol altına almanın gerektiği ve bizim Türkiye'deki protokolde de biliyorsunuz erken tanının ve erken tedavinin ölüm oranlarını düşürdüğünü Sağlık Bakanı da açıkladı.
Bir hafta 10 gün içerisinde bir pik noktasına erişebileceğimizi görüyoruz. Kademeli bir şekilde normalleşmemiz en başta sizlerin kurallara uymanız ve tedbirlere uygun hareket etmeniz sayesinde olacaktır. Pik döneminde olduğumuzu söyleyebilirim ve bir düşüş trendine de girdiğini görüyoruz.
Normal hayata dönüşü kademe kademe başlatacağız. Normale döneceğiz ama bu yeni bir normal olacaktır. Kalabalık yerlerde maske kullanımı ve fiziki mesafeye riayet devam edecektir. Normalleşme planı hazırladık. Bu takvim bir anda Mart ayının ilk günlerindeki hayatımıza geri dönüş anlamına gelmiyor.
Artık Türkiye'nin gündemi normalleşme.
Aslında virüs bitmedi. Virüsün bitmediği bir normalleşme dönemine girdik.
Ney normal? Asıl sorun o. Yani bu Covid'den önceki hayatımız normal miydi? Yani Aralık'ta, Ocak'ta tamamen normal koşullarda mı yaşıyorduk?
Şimdi aslında burada birkaç yanlış algılama var. Bunlardan bir tanesi bu iş bitti algılaması. İkincisi sıcak başlayacak ve virüs bitecek, salgın bitecek algısı. Üçüncüsü de hangi önlemin ne için ve neye yarayacağı düşünülerek alındığının unutulması oldu.
Kademeli normalleşmede ne yaptık? Hava temizleyicileri koyduk. Artık bekleme salonunu kaldırdık mesela kendi bulunduğumuz muayenehane birliğinde. Hastalar randevulu geliyor ve kendi çok fazla diğer hastalarla görüşmeyecek şekilde geliyor. Yeni normal derken gerçekten bence şu anda bu antikor testlerinin Yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum ben.
Yeni normal ya da işte başka bir isim vermek istemiyorum. Çünkü bunlar oradaki alınacak tedbirleri çok iyi anlatmıyor. Ben onun yerine maskeli mesafeli yaşam dönemi diyorum. Çünkü esas bizim almamız gereken iki tedbir var. Birisi maske takmak, diğeri de insanlarla aramıza 1,5 metrelik mesafe koymak.
Normalleşme sürecini birçok insan artık virüs bitti, biz tamamen eski hayatımıza döneceğiz olarak algıladılar. Halbuki öyle değil, biz yeni bir normale geçtik.
Biz mesela görüşme yaparken maske kullanma zorunluluğu ile karşı karşıyayız. Kolay bir şey değil, o bile kolay değil ama hani buna yükümlüyüz.
Mesela geçen bir restorana gittim. Tüm çalışanlarına restoranı açmadan önce kandan alınan antikor testini yaptırmış.
Tabii bu ikisine de haklısınız. Biz de gözlemlerimizde insanların uymadığını görüyoruz. Bu tabii olayın başlangıcıyla kıyaslarsanız en az 10 kat daha zor bir dönem. Çünkü ilk başta bu tedbirler alındığında biz kabaca toplumun %90'ının evde kaldığını, işte bir kısmının sokağa çıkma kısıtlaması, bir kısmının evden çalışma şeklindeki çalışma düzeni nedeniyle kaldığını ama %10'unun sadece dışarıya çıktığını düşünüyor idik ve şöyle bir hesap yapmıştık. Bunların yarısı kurallara uyarsa, işte Türkiye'nin nüfusuyla hesapladığımızda 4 milyon insanın bağışık hale gelmesi bu salgını bitirecektir dedi. Ve bunlar içinde yarısı 2 milyon. 2 milyon tane kişinin vaka olarak geçirmesi için bizim 200 bin civarında vaka tespit etmemiz gerekiyor. Benim yaptığım hesaba göre İstanbul'un şu geçen salgın dalgasının 7 tane geçirmesi lazım. O yüzden demek ki bu virüs bir süre bizimle birlikte yaşayacak. İkincisi, virüs henüz bulaşıcılığından hiçbir şey kaybetmedi.
Karantina dönemi birçok insan için oldukça depresif, zor bir süreçti. Çünkü hayatımızdaki alışkanlıkları hızlı bir şekilde değiştirdik. Sağlık sorunlarıyla ilgili kaygılar yaşadık. İşimizi kaybetme, maaşımızı kaybetme, belki de maaşımızın bir kısmını kaybetme gibi kaygılar yaşadık.
Burada iki tane uç var. Yani bir aşırılıklara doğru mu evrilecek bu durum, yoksa bir kolektiviteye, bir birlikte başa çıkmaya mı evrilecek? Onun için hepimize düşen, bu anlamda düşen görevler var. Hani sivil inisiyatife düşen görevler var, kamuya düşen görevler var, uluslararası örgütlere, organizasyonlara düşen görevler var.
Maske önlemleri aslında viral yükten de koruyor. Yani sizin tabii karşılaşabilirsiniz bir koronalıyla, muhtemeldir.
100 tane alacaksanız 10 tane almanızı, misalen söylüyorum, o virüsü daha az almanızı, dolayısıyla bağışıklık sisteminizin bunu daha rahat halledebilecek bir duruma gelmenizi sağlıyorsunuz.
İşte şimdi bu tedbirleri kaldırdık. Artık geriye kalan tek ümit insanların en az %95'inin tedbirlere uyması.
İnsanlar daha mobil bir yaşantıya geçiyor. Zaten dijitalleşmeyle birlikte bizim kullandığımız bir konsept vardır. Dijital nomad, yani cep telefonuyla bilgisayarını alır, her yerde çalışabilir. Fakat bunun ne kadar geçerli olduğunu şimdi daha da iyi anladık.
Başkaları için bir şey yapmak bana çok önemli bir çıkış noktası gibi görünüyor. Herkes önce kendi güvenliğini sağladıktan sonra, yükümlülüklerini yerine getirdikten sonra başkası için ne yapabilir? Zor durumda olan biri için ne yapabilir? Bu bireysel bir tutum olabileceği gibi bu bir proje de olabilir.
Bazen arabanın içerisinde kişiler tek başına araba kullanırken de maske taktıklarını görüyorum. Onu da yapmasına gerek yok. O kadar çok takmamaları lazım. Bir de bu N95'leri çok uzun süre takanlar, zor nefes alınan maskeleri çok takıyorlar. Bunlarla falan böyle açık havada spor yapanlar var. Onları yapmamalarını öneriyorum. Yani o N95'te çünkü zor nefes alırlar. O başka problemlere yol açabilir.
İnatla insanlar buna uymamaya devam ederse çok daha uzun bir süre biz her gün işte 500 vaka, 600 vaka, 1000 vaka gibi açıklamaları duyacağız. Bu da bizim bir süre sonra kısıtlamaların yeniden gelip tekrar kısıtlı yaşayacağımız anlamına gelir. Bu tamamen dediğim gibi bizim elimizde.
Çok daha kısıtlı sürelerde bir araya gelirken şu anda aynı evin içinde 24 saat geçirdiler. Bu da tabii aile içi ilişkiler, aile içi iletişim, bunlar nasıl etkileniyor?
Yani bizim sahada gördüğümüz net bir bulgu var. Akciğer tomografi bulguları daha iyi artık hastalar. Şuna bağlı olabilir. İnsanlar tedbirlerini daha çok alıp daha az virüsü aldıysa veya daha erken müracaat ettiyse ve biz erken tedaviye başlıyorsak bu bizim için bir kriter olabilir.
Sıfır vakaya inmek salgının sonu değil. O sıfır vakada bir süre kalmak lazım salgının sonunun gelmesi için. Maskeyi ve mesafeyi de bırakmamız için bizim sıfır vakada birkaç ay kaldığımızı gözlememiz lazım.
İnsanların sağlıkla ilgili bir soruna karşılaştığı zaman güvenebileceğiniz, destek alabileceğiniz tabii ki bir ambulans çağıracaksınız. Fakat yine burada ailenin desteği önemli. Kendi mahallesinde alışveriş yapamayan bir yaşlı bir teyzenin amcasının alışverişini yaptılar. Dayanışma eskiden olmadığı kadar öne çıkmaya başladı.
Yaz bizim daha böyle rahat konuştuğumuz aylar ama Eylül ortasından itibaren Ekim ayında süreci göreceğiz, bakacağız orayı, incelememiz gerekiyor. Çünkü bu solunum virüsleri ve koronavirüs soğuk aylarda, kış aylarda arttığını biliyoruz. Bu demek değildir ki Sıcak oldu, virüs kayboldu.
Her kaldırılan tedbirin mutlaka bir riski vardır. Bakın belki vaka artışları görmüyoruz ama 19 Mayıs'tan bu tarafa neredeyse 3 haftadır binin biraz üstü, biraz altında rakamlarla gidiyoruz. O halde demek ki bir şeyler bunu engelliyor. İşte bunların başında da bu tedbirlere uymamak geliyor. Taşıma araçları, ulaşım araçları en büyük riski oluşturuyorlar.
Çok sayıda insanın öldüğünü görmek bizde çok güçlü bir yas duygusu oluşturuyor. Bakın ben hani böyle zaman zaman içimde o yas duygusunu hissediyorum ve de yas duygusunu erteliyoruz. Hani şu anda onu bile inkar ediyoruz. Çok sayıda insanın öldüğünü görmek bizde çok güçlü bir yas duygusu oluşturuyor. Orta Çağ'ın son döneminde veba pandemisi bir takım sosyal, siyasi, kültürel dönüşümleri tetikledi. Biz de öyle bir dönemdeyiz.
Bu yeni durum hani bizle beraber nasıl seyredecek birlikte göreceğiz. Ama şimdi hani sağlığımız için hani kurallara uymak, önerileri harfiyen uygulamakla yükümlüyüz gibi görünüyor.
Bu virüs aslında sizin immün sisteminiz iyiyse, yaşınızda risk grubu dışındaysanız rahatlıkla geçirebileceğiniz bir virüs. Ben tüm insanların böyle bir aklı selimle, panik olmadan hareket etmesinin organize mücadelelerde çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Suyun bir tehlikesi var mı? Havuz suyunun ya da deniz suyunun? Açıkçası pratikte böyle bir şey düşünmüyorum. Maskeniz yoksa 2 metre. Çünkü birçok yerde maske takamayacağımız ortam olacak. Havuz başında, güneşlenirken, suya girerken falan. Bu 2 metrelik mesafeye dikkat edeceğim. Benim tahminim bu düzeyde bir azalma hızıyla, yani daha da kötüye gitmezse, artışlar görmezsek 4-6 aylık bir sürede de salgın tehlikesi tamamen kalkıp eski normalimize, yani 10 Mart'tan önceki maskesiz, mesafesiz yaşantımıza geri dönebiliriz diye tahmin ediyorum.